Çocuklarım.
Hocam.
Canım.
Size prenses diyebilir miyim? Ya da kraliçe.
O nereden çıktı Arda?
E hocam siz basbayağı sarayda yaşıyorsunuz. Bu ne?
Ee anne, biz kurabiye yemeğe mi çağırdın?
Hayır canım, sizi özledim diye çağırdım. Sonuçta ne zamandır hepinizi bir arada görmüyordum. Hadi geçin.
Biz de sizi çok özledik hocam.
Ya.
Teşekkürler hocam.
Afiyet olsun Ardacığım. Ee, anlatın bakalım nasıldı pençe? Hiç sevmemişsinizdir bence.
Yo, çok sevdik. Ortam süperdi ya.
Vallahi buradan iyi olmasın ama gayet güzel ortam yapmışlar hocam.
Hmm.
Şahsen ben bayıldım. Hiçbir masraftan kaçınmamış. Çok klas ortam ya, değil mi?
Öyle mi? İskender, sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey söylemek için daha erken olduğunu düşünüyorum.
Heh, bak, işte ben de bunu demek istiyorum. Tanımadığınız, etmediğiniz insanlar sonuçta. Bence siz fazla kalmazsınız orada.
Niye kalmayalım hocam? Turnuvaya katılacağız.
Salih Hoca bir yer açsaydı onunla katılırdık. Ama artık bu hayal galiba.
Sonuçta Salih Hoca hala ormanda değil mi?
Yok.
Nasıl, nasıl geri mi döndü?
Yok, dönmedi ama her an dönebilir. Sonuçta Salih sizi ne zaman yalnız bıraktı ki?
Tam olarak bugün. Neyse ya, hadi biz kalkalım. Malum yarın okula seviye tespit sınavı var değil mi?
Bir şey yemediniz, otursaydınız.
Hocam merak etmeyin, ben alırım. Arda hadi.
Ye Ardacığım, ye, hepsini al. Afiyet olsun.
Arda yavaş.
Hayır, ben o soruları gözüm kapalı çözerim normalde de. Adam pençesini bir salladı. Bizim karizma delik deşik oldu. Yani moral kalmadı ki. Kimin yüzünden acaba?
Tamam artık yapacak bir şey yok. Ne yapıyoruz şimdi? Pençeye devam mı?
Ha, devam tabii ki. Ne yapacağız başka? Ee, rezil olduk ya.
Ya yaptığı hiç hoş değildi.
Ama bence kendisi yaptığı şeyden hoşlandı gibi.
Ha, yalan mı söylüyor? Biz o yemini ettiğimiz an pençe olduk. Artık Mavi Ay diye bir şey yok. Var mı? Mavi Ay Salih Hoca ile birlikte kayıplara karıştı. Bu.
Baba?
Salih Hocam! Salih Hoca!
Hocam.
Hocam sizi gördüğümüzde ne kadar mutlu olduk bilemezsiniz.
Ben de sizi öyle, hem de çok.
Artık geri mi döndün baba?
Yani önce küçük bir işim var, onu halledeyim. Ee, siz nereye böyle?
Pençe.
Pencere.
Pencere.
Annem pencereleri yıkayacaktı da ondan e, arkadaşları da çağırdım hocam.
İyi, güzel. Yardım edin birbirinize. Bu arada yeni okulunuz için tebrik ederim.
Siz o konuyu biliyor musunuz?
Alim Cezeri iyi bir okul olmalı. Adından da belli. Dargın mı bana hala?
Babasına verdiği söz yüzünden biraz gergin. Ama geçecek, merak etme.
Siz de merak etmeyin. Kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım. İyi hadi bakalım. Ben şu işimi halledeyim. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Sinan, neden gelmedin yanımıza? Çok ayıp oldu Salih Hoca'ya.
Pençeler yarım saat sonra bu konuma gelin. Efsun. Bu ne şimdi?